Değerli dostlarım, bugün Allah'ın güzel isimlerinden El-Latif ismini bildiğim kadarıyla sizinle paylaşmaya çalışacağım. El-Latif ismi Kur'an-ı Kerim'de 7 defa geçmiştir. Letafet hecelemesinden açığa çıkmıştır ve Yüce Rabbimin lütuf ve ihsan sahibi olduğunu bize anlatır. Fakat bu iki güzel kelime bir araya geldiğinde, lütuf ve ihsan sahibi dediğinde, Rabbim yaratmış olduğu her şeyin içerisine bir lütuf halinde bize sirayet ettirdiğini ve verdiği en ufak zerre miskal, böyle bir tane, bir taneden bile küçük olacak bir rızık verdiğinde onun içerisinde bile bir lütuf olduğunu bize aslında izah eder bu isim. Eğer ki El-Latif ismi bir kulda tecelli ederse, o kişinin nasıl hak ve hakkaniyete dikkat ettiğini, aynı zamanda da ona verilmiş olan lütufların nasıl farkında olduğunu, şükür duygusunun nasıl yüksek olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Ve Allah tarafından kişiye verilmiş bütün yeteneklerin bir lütufla verildiğini ve o lütufla birlikte o kişide aslında açığa çıktığını o kişi anlar ve o kişinin şükrünü geliştirir. Fakat şükürsüz insanlara baktığımızda Allah'ın El-Latif isminin o insanların üzerinde tam açığa çıkmadığını görürsünüz. Çünkü ben olur, ben yaptım, ben kazandım, ben yendim, ben hallettim, ben çözdüm, benlik açıktadır. Fakat benlik ortadan kalktığında o zaman Allah'ın o güzel ismi insanda tecelli edince Allah'ın ona izin verdiğini ve onu kullanabilmek için bir süreliğine o izni aldığını bilir ve o sürenin hiç bitmemesi için, o sürenin çok uzun olması için şükür duygusunu yükseltir ve Allah'ın lütfettiğinin farkında olur. Ve Allah insana her daim merhametiyle yaklaştığı için, her daim hak ettiği şekilde yaklaştığı için kişi onun lütfuna karşılık hep bir hassasiyet içerisinde olur. Eğer insanda El-Latif ismi açığa çıkarsa hep bir hassasiyet, hep bir o lütufa karşılık bir sürekli olarak onu hak etmeyle yaşamaya devam eder. Bu bilince ulaştığında da kişide çok büyük maharetler açığa çıkar. Çünkü Rabbim onu lütuflandırdıkça lütuflandırmaya devam eder. Çünkü kıymet bilmiştir, hak bilmiştir, hakkaniyet bilmiştir. Kendinden değil bir başka, yani Allah'ın ona bir başka şekilde yaklaştığının farkına varmıştır. Siz de eğer hayatınızda şükürsüzlüğünüz varsa, ben görüyorum diyorsanız, ben duyuyorum diyorsanız, ben yapıyorum diyorsanız, O benlerin ortadan kalkıp Rabbim gördürdüğüne şükürler olsun. Rabbim duyurduğuna şükürler olsun. Rabbim yapabilmeme izin verdiğine şükürler olsun. Rabbim düşünebilmeme şükürler olsun. Rabbim senin El Latif isminle bana lütfettiklerini bana fark ettirdiğin için sana şükürler olsun şeklinde dualarımızın olması gerekir. Efendim şifa ve katkı olsun inşallah.